Entes aktif harmonik filtre çözümü nedir? Alternatif akım normal şartlarda temiz bir sinüs dalgasıdır. Güç elektroniğinin gelişmesi ve endüstride yarı iletken kullanımının artmasıyla birlikte doğrultucu, sürücü, L E D aydınlatma ve kesintisiz güç kaynakları yaygınlaşmıştır. Bu cihazların kullanımı ise sinüs dalgasının bozulmasına ve akım harmoniğine yol açmaktadır. Bu durum işletmenizdeki cihazların zarar görmesine ve iş kayıplarına yol açabilir. Sisteminizdeki harmonikleri engellemenin aktif filtreleme ve pasif filtreleme olarak iki alternatif çözümü vardır. Pasif filtreleme, harmonik filtre reaktörü kullanılarak yapılır. Fakat harmoniklerin çok yüksek olduğu bazı durumlarda pasif filtre ile akım harmonikleri güvenli seviyeye maalesef indirilemez. Bu durumda aktif harmonik filtre en uygun çözümdür. Aktif harmonik filtre çözümüyle akım harmoniği seviyesini I E standardı olan yüzde beşin altına indirecek çözüm sunar. Uzaktan izleyebilir, sizin işletmenizde de harmonik seviyeleri yüksekse, makineleriniz sık sık arızalanıyor ve bakım maliyetleriniz her geçen gün yükseliyorsa bizimle irtibata geçin, keşif yapalım ve ihtiyacınızı belirleyerek işletmeniz için en uygun Entes aktif filtre çözümünü uygulayalım.